Türkiye öyle bir derin gaflet, bir karanlık dehlizden geçiyor ki, benim gördüklerimi bir görseniz yeminle konuşuyorum. Uyuyamazsınız. Hıçkıra hıçkıra ağlarsınız. Bin yıl İslam'a bayraktarlık yapan bu milletin evlatlarını İslam diyerek kandırarak Hristiyan rıhtımına bağlamak, bu ne gaflet, bu ne cehalet. Biz hepimiz bu Şeb-i Arus'ta, Mevlana'nın dünyasında, Mevlana'larla, Hacı Bektaşlarla, Abdal Musa'larla, Abdülkadir Geylani'lerle millet olarak yürüyoruz. Yürüyoruz. Bir bilek bir yürek oluyoruz. Önümüzde hiç kimse duramaz. Sağ olsunlar, defolsunlar. Şiddetle, hiddetle, gafletle önümüzü kesmek istiyorlar. E sorgulayacak mı? Sen kim oluyorsun lan? Sen nesin? Sen nesin? Sen kim oluyorsun? Haddini bil, hududunu bil. Allah belanı verir. Yaşasın Türk milleti. Milletimizin imanı. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepimize hidayet versin. Muhammed Mustafa'sının şefaatine nail eylesin.